Merhaba arkadaşlar, ben sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere Excel'de birer satır arayla boş hücre nasıl eklenir kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Excel tablolarında bazen veri bulunan satırlar arasına boş satırlar eklemek isteyebilirsiniz. Mesela mağazanızdaki ürünleri alfabetik sırayla Excel tablosunda tutuyorsanız yeni birkaç ürün satmaya başladığınızda tablo arasına birkaç satır eklemeniz gerekecektir. Excel'de boş satır eklemenin birden fazla yöntemi vardır. Mesela boş satır eklemek istediğiniz kısımları seçip sağ tıkladıktan sonra ekle derseniz ilgili alana seçtiğiniz satır sayısı kadar boş satır eklenecektir. Hemen bir örnek üzerinde görelim arkadaşlar. Bakınız, diyelim ki 5 ve 8. satırlar arasına boş satırlar eklemek istiyorum. Sağ tıklıyoruz ve ekle diyoruz. Bakınız, seçtiğim satır sayısı kadar boş satır eklendi. Geri alalım. Aynı işlemi bu seçimi yaptıktan sonra bakınız üst menüde bulunan ekle özelliğiyle de yapabilirdik. Ne diyelim? Hücre ekle diyelim. Veyahut da sayfa satırları ekle diyelim. Gördüğünüz gibi aynı sonucu verdi. Elbette satır ekleme işini bir klavye kısa yoluyla da yapabilirdik. Bunun için klavyenizdeki kontrol ve artı tuşlarına birlikte basmanız yeterlidir. Deneyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar 4 adet satırımız eklenmiş oldu. Bu temel açıklamalardan sonra asıl konumuz olan üzerinde veri bulunan her bir satırdan sonra boş bir satır ekleme konumuza geri dönelim. Bu konuda satır sayısının az olması veya çok olması durumuna göre iki farklı yöntem izlenebilir. Excel'de bir raporunuz olduğunu ve tablonuzdaki mevcut satırların her birinin arasına boş bir satır eklemeniz gerektiğini varsayalım. Bu tablonun işte gördüğümüz kısmı kadar olduğunu düşünün. Yani 20-30 satır. Bu durumda arkadaşlar işlem şu şekilde yapılabilir. Klavyemizdeki kontrol tuşuna basıyoruz ve satır numaralarına tıklıyoruz. Mesela şöyle önce seçelim. Kontrol tuşuna basılı 4, 5, 6, 7, 8. Tabii hepsini devam edebilirim. Seçimi yaptıktan sonra üst menüdeki ekle kısmına tıklıyoruz ve hücre ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, seçim yaptığımız alana birer satır arayla boş hücreler eklenmiş oldu. İşlemi tekrardan geri alalım. Peki şu şekilde göstereyim. Böyle binlerce satır olabilir ki bizde 224 adet satır bulunuyor. Tüm bu tabloda bu işlemi nasıl uygulayacağız? Bu durumda tablomuzun sonundaki sütunu seçelim. Buraya 1, ardından 2. Buraya bir sayı dizisi oluşturacağız. Tutup sürükleyeceğiz arkadaşlar tablonun sonuna kadar. Tam burası, evet. 223 satır. Şimdi şöyle sona doğru gidelim. Bunu kopyalıyoruz ve hemen altına yapıştırıyoruz arkadaşlar. Gördünüz mü? Bittiği yerden tekrar başlattık. Aşağı doğru gidiyor. Dip kısmına inelim. Bu 223. satırı seçelim ve End tuşuna basıp yukarı ok tuşuna basalım. Tabii şurada seçim alanı kalmış. Evet. Tablomuzun tamamını seçtikten sonra sırala ve filtre uygula kısmını tıklayalım.
Özel sıralama diyelim. Burada sıralama ölçütü, bakınız aşağı açılan menüden D sütununu seçiyoruz. Çünkü sayı dizimiz D sütununda. Sıralama koşulu değerler ve düzen olarak da küçükten büyüğe seçtikten sonra tamam butonuna tıklıyoruz. Ve bakınız arkadaşlar, bütün tablomuza birer arayla boş satırlar eklendi. Son işlem olarak D sütununu seçip sil diyebiliriz. Tabi dediğim gibi bu şekilde binlerce satır varsa şu yaptığımız işlem işinizi inanılmaz şekilde kolaylaştıracaktır. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.